Anne, unuttum.
Ne diyorlar, itiraz mı ediyor?
Kız cam getir. Ay canım olur mu? 1000 kere özür dilediler.
E sen iyi mi gideceksin?
Yolluyorlar, yolluyorlar.
Gel.
Camdaki kız ne oldu?
Adam öldürdü dedim ya, bıçakladı.
Ha, öldü mü?
Öldü.
İyi mi oldu?
Tabii sinirim bozuldu. 10.000 lira geldi diyor bana.
E işte o tam bak kazıklama.
Nasıl?
Ah, son gelişme.
İban Rumu. İban Rumu'nu.
İBAN numaralarına bak, dolandırıcılık işte.
He. Yavaş söylüyor, konuşaydı.
Dolandırıcılık, ikisi de açık. Geberip gideceğim.
Baba.
Heh.
Hı. Orada yazmıyor.
Şeyde işte burada.
Ha.
Ha. Değerli müşterimiz. Oradan gir diyor anne.
He.
Buraya diyor şifreni yaz diyor.
He.
10.000 lira sana geldi diyor. Şifreyi yaz diyor. Ben senin hesabını boşaltayım diyor.
Ha. Ama öyle yazmıyor.
Öyle yazmıyor.
Ha, ben ne bileyim, ben de zannettim bayram.
Senin neyine? Sana kim 10.000 lira yollayacak?
Hayır, ben zannettim bayram ikramiyesi gel bak.
Ha oldu. Şimdi bir şey diyecektim.
Bir maaşla beraber
Ha oldu, oldu, oldu. Öldü mü adam?
var. Öldü tabii.
Sinir.
Öldü. Bir sinirlerim bozuldu. Koca bıçağı soktu kalbine.
İyi mi yaptı, kötü mü yaptı?
Çok iyi yaptı. Çok iyi yap. Onun gebermeye zaten. Oh diyor, hayatımı yaşayacağım diyor.
Kim diyor?
Adam ölen.
Nasıl yaşayacakmış?
O kadınla. Laz kızınla.